Merhaba oyun severler, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Deus Ex Mankind Divided oyununa Türkçe yama nasıl kurulur ona bakacağız. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Arkadaşlar 10 MB civarında bir dosya vereceğim. Onu indirip dosyaları ayıklayacaksınız. Ondan sonra geliyorsunuz, bir iki dosyayı kopyalıyorsunuz. Gidiyorsunuz oyunun kurulu olduğu yere. Neydi? Deus Ex. Oyunun kurulu olduğu yere yapıştırıyoruz. Ondan sonra şunu seçiyoruz arkadaşlar. Evet, geldi arkadaşlar. Sinner Clown'a da teşekkür ediyoruz. Hemen geliyoruz. Oyunun kurulu olduğu klasörü seçiyoruz. Arkadaşlar benim oyunum E'de kurulu, oyunlar klasörüne geliyorum. Epic Games'ten kuranlarda şu isim var. Sonunda sanki random atmış gibi GKFXK'ya tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Kur diyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurulum başarıyla tamamlandı dedikten sonra sona tıklıyorum. Bunu kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Oyunun açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bu şekilde bir hatayla karşılaştım. Buna tamam diyorum. Gördüğünüz gibi oyun şu an bizim karşımıza Türkçe geldi arkadaşlar. Verdiği hataya bakmayın. Oyun bu şekilde oluyor. Arka planda şu an gördüğünüz gibi böyle bir şey çalışıyor. Evet arkadaşlar, oyun şu an Türkçe gördüğünüz gibi. Bu yamada bu kadardı. İllaki problem yaşayanlar olacak. Bu arada sadece orijinal olarak Epic Games ve Steam üzerinden oynayan kişilere tavsiye edilen bir yama. O şekilde açıklama yapmış Cinder Claw ekibi. İnşallah herkeste orijinal oyun vardır. Alta yorum olarak bırakacaksınız işte olmadı falan fişman. Gördüğünüz gibi tüm adımları hep beraber yaptık. Ve oyunumuz şu an Türkçe olarak karşımıza geldi. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada, her hamlede zafer, her bir seviyede şan şöhret. Joystickler havada, ekranlar.